GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yirmi üç Eylül çarşamba maçlarını konuşacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, ligler şu an hafta içi, içi de oynandığı için gerçekten e, hafta içi çok güzel karşılaşmalar var. Bunları değerlendiriyoruz. Özellikle ayın yirmi ikisinde yani kazanmadım diyen büyük ayıp eder. Çok güzel arkadaşlar, e, oranlar tutturduk. Çok güzel maçlar tutturduk. Özellikle katılda E, muazzam işler başardık. Yani eğer bizi Telegram'dan biliyorsunuz genel bir Telegram grubumuz var. Orada da kombinlerimiz oluyor. Bu arada onun da duyurusunu yapayım. Ee, Instagram adresimiz var arkadaşlar. Burada da arada kombinler paylaşıyoruz. Canlılarımız oluyor. Ee, orada da aslında katılda neler tutturduğumuzu paylaşıyoruz. İsteyenler arkadaşlar oradan da bizi takip edebilirler. Yani bugün gerçekten çok bereketli bir gündü. Sabah çar-, e, Japon Ligi'nden bir başladık. Hani akşam Fransa'dan tutun da işte İsviçre'dir, Cart'tır, Curt'tur. E, Danimarka'da müthiş oranlar tutturduk arkadaşlar. Özellikle katıl grubundakileri başta tebrik etmek istiyorum. Bunun dışında YouTube takipçilerimde yani sizleri e, tebrik etmek istiyorum. Çünkü YouTube'da da gerçekten muazzam işler başardık. Çok e, fazla maç tutturduk. Güzel bir gündü bizim adımıza. E, lafı da fazla uzatmayayım arkadaşlar. Direkt bugüne başlayayım demek istiyorum ama şunu bir söylemek istiyorum arkadaşlar. E, laptopumu garantiye yolladığım için şu an çok eski bir laptopla çekiyorum bunları. E, hani videoda bir ufak tefek kusurlar olur. Donma gibi, e, ses kayması gibi şeyler olur. Şimdiden mazur görün bunları. Hani küçük bir süre bu şekilde idare edeceğiz. E, laptopum şeyden gelene kadar, garantiden gelene kadar. E, ama bu şekilde arkadaşlar ileride fazla da sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum açıkçası. E, bugüne başlamadan önce biliyorsunuz golvar nokta com'da arkadaşlar bahis editörlüğü yapıyorum. Hemen şu sağ üstteki logomuzda o görebilirsiniz zaten. Arkadaşlar bahsetmediğim bahisleri orada paylaşıyorum. Orada da gerçekten güvendiğim bahisleri paylaşıyorum. Bunun dışında bir haber sitesi aslında orası. Haberleri de gidip oradan maç, e, futbol haberleri falan da gidip arkadaşlar e, bakabilirsiniz, takip edebilirsiniz diyorum ve e, Konyaspor Trabzonspor maçıyla arkadaşlar güne başlıyoruz. Yani ben bu karşılaşma başta arkadaşlar K G var düşündüm. E, K G var düşündüm ama ondan sonra K G varın hala olabileceğini düşünüyorum ama sanki iki üç gol daha mantıklı geliyor gibi geldi bana. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, yani Konyaspor'un ne kadar çok defansif bir takım olduğunu biliyoruz. Yani şeyden sonra Aykut Kocaman'dan sonra e, gerçekten bir oyun mentalite, mentalitesinde çok büyük değişiklikler oldu şeyde Konyaspor'da ve o şekilde arkadaşlar e, devam etmeye başladı. Yani Aykut Kocaman taktiğiyle sürekli devam ediyorlar, bu şekilde ilerliyorlar ve e, kalesini gole kapatmaya çalışıyorlar. Baktığınızda arkadaşlar bunu çok rahat görebilirsiniz. Yani evet, Trabzonspor çok formda, çok iyi goller atıyor. Gol atma konusunda pek bir sıkıntısı yok ama baktığımızda da arkadaşlar onlar da sadece Malatya'ya beş tane attılar. Bunun dışında bir sıfır, iki sıfır gibi böyle skorlarla e, şey yaptılar. Hani kalesinde gol görürlerse o zaman böyle ikilere üçlere falan çıkıyorlar. Yani Konya tarafında da evet Çiçil'de falan var böyle, hani on, Cicaldau falan var. Onların gol atabileceğini düşünüyorum ama yani K G varın da çıkabileceğini düşünüyorum ama maçın açıkçası böyle çok fazla kopup gideceğini düşünmüyorum. Yani iki bir, bir bir gibi böyle hani bir, yani bir, bir sıfır çıkmaz herhalde böyle bir karşılaşmadan. iki bir, bir bir gibi böyle skorlar çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Daha sonra Torino Lazio maç, maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Bu karşılaşma için iki tane tercihim olacak. Bir tanesi K G var, bir tanesi de sekiz buçuk üst korner. Neden e, bu tarz düşünüyorum? Çünkü arkadaşlar Torino'yu bu sene gerçekten takip ediyorum ve müthiş oynuyor. Özellikle Fiorentina maçından beri takip ediyorum arkadaşlar Torino'yu. Çok iyi ataklara giriyor, çok iyi çıkıyor ve çok iyi e, goller atmaya çalışıyor diyelim. Yani bitiriciliği de aslında fena değil. Sağ solla karşılaşması falan da o şekilde. Yani kalesinde e, pozisyon görüyor mu? Görüyor ama golde atabiliyor ve e, gelen atakları da bir şekilde bertaraf etmeye çalışıyor. Lazio arkadaşlar bu sene e, bekleneni veremiyor şu an. E, her ne kadar yani bakıldığında fena olmayan oyuncuları olsa da e, yani son Milan karşılaşmasında, Cagliari karşılaşmasında ilginç puanlar kaybetti. Ben bu karşılaşmada da belki yani gerçekten formda bir Torino var. Puan kaybedebileceğini düşünüyorum. İsteyenler böyle e, sürpriz sistem kuponlarına maç sonucu sıfırı değerlendirebilir. Gerçekten güzel bir tercih olarak karşımıza çıkıyor. Hatta aklımdaki skor da arkadaşlar bir bir ama dediğim gibi ben K G varın çıkabileceğini düşünüyorum. Bakıldığında arkadaşlar iki takımın da hani e, oyun planları bir tanesinin dört iki üç bir, bir tanesinin dört üç şeklinde falan çıkıyorlar. Özellikle sıfıra inen çok fazla oyuncusu var ve kanat organizasyonları e, çok fazla yapılan e, iki takım var. Bu yüzden ben her türlü kornerinde çıkabileceğini düşünüyorum. Açıkçası ben korner kombinimde de bu karşılaşmayı değerlendireceğim. Fenerbahçe e, Giresunspor karşılaşmasına çok ilginç bir tercihim daha olacak arkadaşlar size. Şimdi şöyle anlatayım ben size. Ee, bazı arkadaşlar bugün için soru işaretlerim var ve soru işaretlerimi size de anlatacağım. Eğer hani size de bu şekilde soru işareti, aa bak aynen bu şekilde olabilir diye düşünüyorsanız bu kadar karşılaşmaları oynamayın. Bir tanesi bu. Yani ben kuponum açıkçası arkadaşlar bin lira basacaksam ben bu karşılaşmayı almam. elli lira ne bileyim yirmi lira o tarz karşılaş, e, paralar basacaksam o zaman alırım. Yani bakıldığında arkadaşlar Fenerbahçe evet son İstanbulspor karşılaşmasında çok kötü oynadı ve ilginç bir e, mağlubiyet aldı. Ama hani Giresunspor'a baktığımda arkadaşlar evet daha ilk puanını son karşılaşmasında aldı Konyaspor'a karşı ama Çok istekliler. Gerçekten çok istekliler. Ben her maçını izledim şu ana kadar Giresunspor'un. Yani ki artık gol atsalar da kurtulsa, onlar da kurtulsa, ben de kurtulsam diye e, gerçekten böyle içimi, içimden geçiriyorum ama bir türlü arkadaşlar o golü bulamadılar. Bence e, hani Fenerbahçe maçı, Fenerbahçe sever böyle garibanları sevindirmeyi. Yani burada Giresunspor tarafına da laf atmak istemiyorum böyle hani gariban falan diyerek ama gerçekten Giresunspor çok iyi oynuyor arkadaşlar. Yani Fenerbahçe onlar da bir çelme atabilir diye düşünüyorum. Ee, baktığınızda Fenerbahçe'de de önemli sakatlar var aslında bu karşılaşmada ve e, bakıldığında son iki karşılaşmasında, son üç karşılaşmasında böyle gerçekten temposu çok düşük maçlar çıkıyor. Giresunspor arkadaşlar istenilen atakları yapıp hani bir tane iki tane gol bulursa gerçekten bu maçın berabere bitebileceğini düşünüyorum. Ama e, asıl arkadaşlar tercihim tabii ki de benim dört buçuk alt bir şeklinde olacak. Giresunspor'a baktığımızda çok az gol yiyen bir Giresunspor var. Olabildiğince gol atmaya çalışıyor ama gol de atamıyor. Bu yüzden genel olarak maçları iki buçuk alt, üç buçuk alt şeklinde bitiyor. Yani ben dört buçuk alt bir gibi bir tercihten Fenerbahçe'yi değerlendireceğim. Ama böyle e, çok böyle beş liraya bin liralar gibi böyle hani şeyler, kuponlar oluşturuyoruz ya bazen. O tarz karşılaşmalarda bir sürpriz aramak adına açıkçası bu karşılaşmayı da arkadaşlar ikiden sıfır gibi bir tercih yazabilirsiniz. Çok mantıklı duruyor. Hatta skor tahminimde arkadaşlar yine bir bir olacak bu karşılaşmada. Hızlı hızlı geçeceğim, sizi fazla yormayayım. E, bu karşılaşmaları normalde ben almayacaktım ama kısaca anlatacağım arkadaşlar. Hammarby'ı e, ben bu yaz liginden beri ve özellikle eleme maçlarından sonra da yine hala takip ediyorum ve Hammarby arkadaşlar gerçekten çok beğendiğim bir takım. E, Hammarby'ın ben bu karşılaşmada arkadaşlar kazanabileceğini düşünüyorum ve ev sahibi bir buçuk üst bana mantıklı geliyor. Ama e, almayacaktım normalde. O kadar güvendiğim tercihler değil. Dediğim gibi bir bakarsanız eğer sizin de mantığınıza yatıyorsa bu karşılaşmayı alabilirsiniz. Aynı şekilde Varberg Häcken karşılaşmasında da Häcken'ı ne kadar çok sevdiğimi siz biliyorsunuz zaten. E, her e, Häcken analizinde de anlatıyorum. Her zaman Häcken analizi yapmıyorum ama arkadaşlar Varberg gerçekten ligin sonuncu, sonuncusuyken çok iyi toparladı ve şu araya kadar geldi. Hani canlı puan durumunda göstereyim size tabii ki bilgisayarım kasmazsa. Bu arada arkadaşlar hani e, göstereceğim de e, çok fazla abone olmayan takipçimiz var. Yani kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bunun dışında bu tarz arkadaşlar analizlerin devamını istiyorsanız like atarsanız ve yorum atarsanız gerçekten tekrar yine çok mutlu olurum. Yani bu şekilde kanalımı da desteklemiş olursunuz diyorum. Ben bu karşılaşma için arkadaşlar K G var bekliyorum dediğim gibi. Varberg çok böyle diplerden artık buraya kadar çıktı ve gerçekten müthiş bir seri yakaladı. Häcken ise çok biliyorsunuz çılgın karşılaşmaları çıkıyor. Daha önce size oyuncu analizinden tutun bilmem ne defansından cartına curtuna kadar çok fazla analiz yaptım. Yani bu karşılaşmaları Häcken'ın o çılgın karşılaşmalarından bir tanesini bekliyorum. Yani Varberg'de evet bir tane atıyor bırakıyor, iki tane atıyor bırakıyor ama Häcken öyle bir takım değil arkadaşlar. Onların o açık futbolu bence Varberg'i de etkileyecektir ve karşılıklı gole girecektir diye düşünüyorum.
Sion Luzern karşılaşmasında bu karşılaşmayı zaten direkt gördüğümde ne alacağım biliyorsunuzdur. Yine K G var'a gideceğim arkadaşlar. Yani ben İsviçre biliyorsunuz çok fazla değerlendirdim şeylerin, liglerin başında geliyor. İsviçre olsun arkadaşlar, Danimarka olsun, Norveç olsun, bu tarz ligleri çok fazla değerlendiriyoruz. Ben bu karşılaşma için K G var düşünüyorum. Yani Luzern'in her analizini anlatıyorum size. Her fark ettiğimiz mi bilmiyorum. Yani bakın ilk karşılaşmasından bu yana zaten hepsini de tutturduk arkadaşlar Luzern'i. Yani şu şekilde açılırsa göstereyim ben size. Her karşılaşmasına zaten K G var aldık. Bakın şu ana kadar kaç karşılaşmaya çıkmış? Toplamda yedi tane karşılaşmaya çıkmış. Yani biz bu takımı yedi kuponumuzda da değerlendirdik ve yedi kuponumuzda da kazandı. Evet, hatırlıyorsanız iki hafta önce şey demiştim. Yani bir gün patlayacak bu karşılaşma. Yani kırk tane karşılaşmaya çıkıyorsa kırkı da K G var şeklinde bitemez. Ee, bir gün patlayacak ama ben yine gene almaya devam edeceğim arkadaşlar. Ve ben bugün de patlayacağını düşünmüyorum açıkçası bu karşılaşmanın. Ee, daha sonra arkadaşlar hemen gelelim Admira e, Rapid Wien karşılaşmasından bahsedeceğim. Bunda da ben bir K G var tercihine gidilmesine taraftarım. Çünkü bu kupa maçı arkadaşlar. Kupa maçında açıkçası ben Admira'nın hatta kazanabileceğini düşünüyorum. E, baktığınızda Admira'nın arkadaşlar güzel bir toparlanma süreci var ve Rapid Wien'de o kadar e, sıkışık bir şey var ki, fikstürü var ki neye yetişeceğini bilmiyor. Bu yüzden hepsini de batırabiliyor şu an. Bu yüzden hani açıkçası kupadayken de yani biliyorsunuz bu tarz maçların rövanşı olmuyor. Tekli karşılaşma olarak oluyor. Elenmemek adına onlar da gol atacaktır ve K G var çıkacağını düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar bir tercihimi unuttum, onu da hemen size söyleyeceğim. Fenerbahçe Giresunspor maçında ilginç bir tercihe gireceğim. Ben ilk yarı en çok kornerin Giresunspor tarafından kullanabileceğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar gerçekten Fenerbahçe'nin e, çok böyle yavaş bir oyunu var. Yani korner çıkartabilecek bir oyun yok ya ve Giresunspor da gerçekten çok istekli. Dediğim gibi her maça çok istekli çıkıyor. İlk yarıdan da böyle bir anda hızlı başlarsa açıkçası Giresunspor adına ben kornerler çıkabileceğini düşünüyorum. üç buçuk orandan bakın, bunu unutmayın, üç buçuk orandan arkadaşlar. Bugün fark ettiniz mi bilmiyorum, çok fazla size şey verdim. Yüksek oran verdim. Bunları değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında Alanyaspor Kasımpaşa maçından bahsedeceğim. Bunu da bahsetmemiştim. E, bunda da yine yüksek orana gireceğim arkadaşlar. Bugün birazcık daha böyle hani dediğim gibi soru işaretleri olan bir gün. En azından böyle yüksek oranlara gidelim ki kaybedersek fazla kaybetmeden on liralarımızı, yirmi liralarımızı, yirmi liralarımızı bu karşılaşmalara basarak bu şekilde hani fazla katlamaya çalışalım diyorum. E, Alanyaspor maçında da ben Alanyaspor'un kazanabileceğini düşünüyorum. Çünkü Kasımpaşa'da çok önemli eksiklikler var.
Ve Kasımpaşa bu aralar birazcık daha kötü. Yani ben Kasımpaşa'nın e, transferlerini çok beğeniyordum ama e, gerçekten sıkıntılı bir süreçler onlar da. Alanyaspor'da Galatasaray maçında da izledik. Kendi evindeki Giresunspor karşılaşmasında da izledik. Açıkçası böyle hani madem böyle ilk şey almışken, Alanyaspor tarafını kazanırı almışken birazcık daha şımarıp böyle oran yükseltmek adına üç buçuk alt bir gibi böyle tercihlere de gidebilirsiniz. Yaklaşık iki yirmi gibi oranları var arkadaşlar. Daha sonra e, şeyden bahsedeceğim. Roma Udinese karşılaşmasından bahsedeceğim. Bu karşılaşma için arkadaşlar ben K G var seçeneğine gideceğim. E, Roma evet gerçekten güzel başladı lige. Mourinho ile birlikte ritmini yakaladılar ama defansında gerçekten büyük problemler var. Udinese'nin de ben bu karşılaşmada açıkçası Roma defansının sıkıntılar yaratacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok e, ilginç hatalar yapıyorlar ve çok fazla kalesinde pozisyon görüyorlar. Bu yüzden ben Udinese'nin bitirebileceğini düşünüyorum ve K G varın çıkabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi seri seri anlatayım. Anderlecht Gent karşılaşması da yine K G var düşünüyorum. iki buçuk üste çıkabileceğini düşünüyorum. Gent'in arkadaşlar e, yani bir kulüp Brugge'ü altı attı, ertesi hafta iki yedi, üç atıyor, bilmem ne yapıyor falan böyle. Hiç çok dengesiz bir takım ama gol istatistiği konusunda sevdiğim takımlardan bir tanesi ve Anderlecht de arkadaşlar öyle. Yani yedi attığı karşılaşmalar oldu, beş yedi, üç yedi karşılaşmalar oldu falan böyle. Dengesiz takımlar. Yani böyle dengesiz takımları gol bahisi alıp çıkmak en mantıklısı oluyor. Bu yüzden K G var çıkabileceğini düşünüyorum. E, Twente A Z Alkmaar karşılaşmasında yine iki buçuk üst karşılaşması diye düşünüyorum ben arkadaşlar. E, A Z Alkmaar da bu sene e, evinde ne kadar iyi bir takım olduğunu biliyoruz ama deplasmanda da bir kez daha o kadar e, kötü bir takım. Yani Twente'den ben goller bekliyorum. A Z Alkmaar tarafından da goller bekliyorum ve iki buçuk üste gidebileceğini düşünüyorum. Son karşılaşmamız Cadiz, e, Cadiz, Cadiz nasıl okunuyor bilmiyorum. Barcelona karşılaşması. Normalde hani sadece Barcelona tarafından goller beklesem bu karşılaşma için iki buçuk üst demem. Yani lanet olsun Barcelona son kombinimizi hatırlıyorsanız bize yatırmıştı ama e, ben bu karşılaşmada bir iki buçuk üst barajının açılabileceğini düşünüyorum. Cadiz tarafından da gollerin çıkabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani Barcelona'nın sıkıntılı bir savunması var gerçekten bu sene. Yani her konuda sıkıntılı. E, umarım o golleri bulur ve iki buçuk üste çıkar diyorum. Yani Depay tarafından ben gollerin çıkabileceğini bekliyorum açıkçası. Yani Fen-, e, Fenerbahçe diyorum ya. E, Barcelona'nın kazanabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. İsteyenler böyle dört buçuk alt iki gibi seçeneklerden e, Barcelona'yı da değerlendirebilirler. Peki nasıl bir kombin yapabiliriz diye bugün soracak olursanız arkadaşlar, ben Torino Lazio maçında kesinlikle K G varın çıkabileceğini düşünüyorum. Bu karşılaşmayı arkadaşlar K G var şeklinde alabilirsiniz. Bunun dışında e, Sion Luzern maçına da arkadaşlar K G var şeklinde bir ikili kombin oluşturabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Eğer dediğim gibi analizimi beğendiyseniz bir like atarsanız, yorum atarsanız çok mutlu olurum diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.